Selam arkadaşlar. Bir olimpik soru için tekrar beraberiz. Sorumuz fonksiyonlarla ilgili bir soru. Ee, hazırlarken keyif aldım. Çözümünü yaparken de sizlerin keyif alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kazanım olan bir soru. Hemen sorunun çözümüne geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar sevgili fonksiyonumuzun ne olduğunu biliyoruz. Onu bir görelim. F, X, Y kardeşimiz X tane F, Y ile Y tane F, X'in nesidir arkadaşlar? Toplamıdır. Şimdi size vermiş olduğum ifadelere bir dikkat edin arkadaşlar. Sevgili yirmi sayısı, şöyle bir kıyı oluşturayım. Sevgili yirmi sayısı ikinin karesi ile beşin çarpımı. Sevgili elli sayısı iki ile beşin karesinin çarpımı. Sevgili yüz sayısı ise ikinin karesi ile beşin karesinin çarpımı. Yani bu olayın iki ve beş çevresinde döndüğünü görebiliriz arkadaşlar. Bunun için belli adımlar atacağız. Öncelikle şöyle bir şey yazayım bu kıyının altına. Sevgili F dördü merak edecek olsam arkadaşlar. F iki çarpı iki. Bu da iki tane F iki artı iki tane F iki. Bu da dört tane F iki olur. F dört, F yirmi beşi merak edecek olsam bu kardeşim beş çarpı beş yani beş tane F beş ile beş tane F beşin toplamı olur. Yani on tane F beş olur. Niye bunları yaptım? Şimdi olaya gelelim arkadaşlar. Sevgili F yüz sayısını ben nedir arkadaşlar? dört ile yirmi beşin çarpımı biçiminde yazabilirim. Bu durumda da dört tane F yirmi beş artı yirmi beş tane F dördü hesaplamam yetecektir. Peki bunu nasıl yapacağım? İşte geri dönüyorum arkadaşlar size vermiş olduğum bilgileri kullanmaya. Öncelikle F yirmi ile başlayalım. Sevgili F yirmiyi biz arkadaşlar F dört çarpı beş şeklinde yazabiliriz. Bu kardeşimiz de dört tane F beş artı beş tane ne olacaktır arkadaşlar? F dört olacaktır. Biz biraz önce F dördün değerini bulmuştuk. Neydi arkadaşlar? dört tane F iki idi. O zaman bu kardeşimiz de yerine yazacak olursak dört tane F beş artı yirmi tane F iki kardeşimizin toplamı F yirmiye eşittir. Yani bu da nedir arkadaşlar? kırk dörttür. Şimdi ikincisine gelelim. Sevgili F elli kardeşimizi bu sefer iki ile yirmi beşin çarpımı biçiminde yazacak olursam bunun anlamı iki tane F yirmi beş artı yirmi beş tane F iki olacaktır. F yirmi beşin de on tane F beş olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu durumda ne olacaktır? yirmi tane F beş ile yirmi beş tane F ikinin toplamı sevgili F elliye eşit olacak. O da niye? yetmişe eşit olacaktır arkadaşlar. Peki şimdi ben bu iki bilinmeyenli denklemmiş gibi alt alta bu kardeşlerimizi bir yazayım arkadaşlar. dört tane F beş artı yirmi tane F iki kırk dört ve yirmi tane F beş artı yirmi beş tane F iki eşittir yetmiş. Dolayısıyla üstteki denklemi de eksi beş ile çarparak toplayayım. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? F beşler gitti. Ee, eksi yüz tane F iki, yirmi beş tane F iki. Bu ne demektir? Eksi yetmiş beş tane F iki oldu. Karşı taraf eksi iki yüz yirmi, yetmiş ile toplarsam eksi yüz elli oldu. Yani sevgili F iki kardeşimiz kaçmış arkadaşlar? iki. Biz herhangi bir denklemde bu F ikinin değerini yerine yazacak olursak, bakın birincisine yazdım. yirmi kere iki kırk. O zaman dört tane F beş dört. F beş kardeşimizin de bu durumda bir olduğunu gözlemleyebiliriz. Peki F iki iki ise dört tane F iki ne yapar arkadaşlar? sekiz. on tane F beş ne yapar arkadaşlar? on. Bunları da belirledikten sonra artık yerine yazıyorum. F yirmi beş onmuş. dört tane on. F dört kardeşimiz sekizmiş. yirmi beş tane sekiz. Bu da nedir? kırk ile sevgili iki yüzün toplamı olan iki yüz kırk olacaktır arkadaşlar. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Arkadaşlar farklı sorular görmek istiyorsanız, ayrıntı gerektiren sorular görmek istiyorsanız kanaldan ayrılmayın. Abone değilseniz abone olun. Bildirimleriniz açık değilse açık tutun ve çevrenizdeki arkadaşlarınızı da bilgilendirin. Sağlıkla, keyifle kalın. Kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere.